Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normalde bir hafta İmparatorluklar Dönemi atmayacaktım. Ben Clash Royale yapmayı planlıyordum. Birkaç şey değiştirdim. Neyse. Şimdi arkadaşlar oyunu başlatmadan önce şunları yapmaya başlayalım ve oyunumuzu başlatalım. Güzel. Bu silahşörlerden bana çok lazım olacak. Şimdi bak, 769 tane tüfeğimiz var. Kral desek. Tamam mı? Neyse şimdi. Azerbaycan en son bize saldırdı. Ben de casus gönderdim. Neyse onlar gelir birazdan. 2000 tane şey değil. Yalnız bizim askerler kafire güvenmeyin arkadaşlar. Ya Rusya ya da Türk devletleriyle işbirliği yapın. Ordunu getirdim. Üzgünüm, yardım edemeyeceğiz dediler. Ordu dönüyor. 20.05 27.06. Yok o değil. 20.05 18. Ah be, 2 gün sonra mı çıktı? Şimdi biliyorum arkadaşlar, herkes Azerbaycan'dan niye korkuyorsun falan diyecek. Korkmuyorum. Sadece işimi güvenceye alıyorum arkadaşlar. Yani gelsin. Tabii ki de yardım edeceğiz. Şöyle. Boyuna para yatırılacak olan tek kişi ben olabilirim. Şu video çubuğunu bir ayarlayamadım da arkadaşlar. Tamam ya, böyle oldu. Tamir ettik. Son bir yıl. Yani ne güzel Macaristan hospitalleri alıyordum. Geldiler bana engel oldu.
Pardon. Dur, nereye gittim? Savaş gemilerinden sonra 5. sınıf. Sonra da bunu yaparız. Ve biter. Of, yine ne var ya? Kaçta geliyoruz? 05. Az kalmış, bayağı az kalmış. Şuradaki minnacık toprak mı bizim? Sanırsam. Evet. 3, 2, 1 ve bitti. Sonra birazcık da ekonomiye şey yapabiliriz. Üretimiz. Evet, nereden çıkıyorduk onu unuttum. Evet. Evet. İşte odunumuz sıkıntılı. Şimdi ne kadar paramız var? Bir bak demir de dur. Ekipman 92 kadar yasaklanmış. Tamam. 100.000. Ne zaman geliyor? Aa, savaş çok az kalmış. Bir ay. Değil mi? Evet. Savaşa son 2 gün. Bunu yapacağım için üzgünüm ama pişman olacağız. Evet, evet. Çık alıyormuş beni oyun elimden başı. Püh, bayağı şey asker kaybettik. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Bir dahaki savaşa girdiğimde arkadaşlar arkadan mehter marşı açalım. Hücum marşı. Öyle girelim diyorum. Ne dersiniz?
Hangisi? Oğlum sen de bize ucuzdan şey aldırıyorsun değil mi? Bak hadi sana bir 5000 atıyorum. Bir dakika. Seni unutmadım Azerbaycan. Seni de alacağım. Sen de, sen de, sen de. Şimdi. Biraz sesli konuşayım. Sesim çok gelmiyor çünkü. Evet. Ülkenin içine eden birinci maskeli oyuncu Roma Devleti'nde bugün tatil bulmaya gidiyoruz. Yuh! Üzgünüm halkım ama paramız. 595 tane asker. Pat. Hepsini yapmak istiyorum. Ama asker şeydi. O maksimum kaç tane kiralıyor diyor. Ve bu son. Karşı ülkenin savaş gemisi 200, bizde 125 var. Al bir doğru yapmış olmam. Evet, tek sıkıntımız şu. Nüfusta asker kalmadı.
Kaldı. Birazcık kaldı. Bir 10.000 daha mı olsun? Bir 10.000'lik daha al. Bunu 100'e çıkar. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben buna 5000 göndereceğim. Bu sayı gönderince gram mı ne artmıştı öyle hatırlıyorum. 5 lira. Neyse. Yasayı değiştiriyoruz. 1000 verip 10.000 alabiliyoruz. Hı. Azerbaycan Rusya'yla mı kapışıyor? Böyle bir duyum aldım az önce. Bir şey olmaz. Sen bana saldırmazsın zorundayız. Azerbaycan'a saldırdı diye arkadaşlar. Bakın burada yazıyor. Ben de saldırmaz imzaladı bir yıl. Güzel. Güzel ilerliyor burada. Hadi be Rusya. Şunu alırsın. Dur bakayım ben de gelmem. Tamam 100 kalsın Fransa'yla. Bize saldırmasını hiç mi hiç istemiyorum. Sanki gönderiyorsun da. Ha. Efendim? Neyse bir tane başkomutan seçelim bari. Evet, işe alıyorum. 250 liraya olsam. Ne para götürdü. Satış fiyatı alış fiyatından daha kötü veriyor.
Bunların hiçbirinde Türk sıfatı yok. Tamam da tavako makarna açıklama varsa özür dilerim arkadaşlar. Şimdi sen bana giremezsin. Zaten ben senden bir kaynak alayım. Nasıl bir tane sana niye basamıyorum? Evet. Of, cepte verdi. Ne verdi bu? Bilmiyorum. Eskiden daha çok veriyordu. İki olmasını bekleyeceğim. Tamam, kabul ettim demeyecekler. %100 eminim. Bak bak bak. Hoppala. Kuvvet dengesine bak. <laughs> Şimdi kanka ben sana 40, 20, 10K vereceğim. Hem de şeyi imzalayacaksın, tamam mı? 10K'yı ben herkese vermem. Bütün para karşıya gidiyor. Lan 30K verdim, fullensene. Lan, lan 40K verdim, fulle. 12, 90. Yemin ediyorum tüm parayı yediler ya. Neyse, bir 40 gün sonra aynı para elimizde olacak. Eğer oyuna para yatırabilirsem bir günde. Yalnız. Evet. Neyse. Bugünlük benden bu kadar o zaman arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizce arkadaşlar video dışında da burada bir şeyler yapayım mı yoksa da beraber mi yapalım? Çünkü ben hep sizle yapıyorum videoyu. Yani Macaristan'a gideyim, savaşı göstereyim videoda sonra falan mı yoksa işte şey falan mı yapayım? Ne diyecektim ya? Evet, bu kadar sadece.
Bak. Bak sana. Lan bak Levistan. Bak Cevizistan. Bak sana dalmak istemiyorum çünkü. Bak gelmeyecek, bak bak bak. Hoppala. Ne oldu? Vallahi sana direkt dalalım ha. Fransa dinlemem Napolyon'u. Napolyon daha sonra bildi. Yok, kaç yaşında lan o? Neyse arkadaşlar, heyecanlı bir final yaptık. Tüm ülkeler bize savaş açacak. Hemen dedim gösterip videoyu da bitirelim arkadaşlar. Yani bu. Dünyanın öbür ucundaki de Japonya'da şey yapar. Azerbaycan'da. Evet. Kendi ülkemden başkasını güvenmem. Hayır, %1 de olmaz. Yok. Ya milyon da kanka. Eğer neyse arkadaşlar ya. Ben onları sonra düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümde buna da gireceğiz. Buna da gireceğiz. Bunlara pardon Putin abi. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Konuşamadım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bye.